Evet, şu anda yayındayım. Ee, YouTube'dan da yayınımı izleyenler biliyor. Şu anda büyük ihtimalle Minecraft'ın en zor bulunan biyomunu buldum herhalde.
Evet, şu anda yayındayım. Ee, YouTube'dan da yayınımı izleyenler biliyor.
Hatta bir dakika, arkadan yayının sesi bana geliyor.
Şu anda
Burası e, en son işte en zor bulunan biyom diye biliyorum ben. Daha demin siteden bakıyordum biyomlara. İleriye doğru gidelim, anlarız zaten şimdi. Çok heyecanlandım. Evet. E, balta değmemiş ormanlar biyomu diye biliyorum ben bu biyomun. Çok az bulunuyor. Bir yerin üstüne çıkmam lazım şimdi. Hatta bir dakika, hemen arkadan siteye bakayım. Minecraft'taki en nadir biyom, bu biyom tam sıfır nokta sıfır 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 yirmi yedi olan ile oyunda görme şansınız en düşük olduğu bir biyomdur. Ve G G. Ben odun kasıp çok tepeye çıkmam lazım benim. Umarım kayıtlıyımdır, umarım kayıtlıyımdır. Kayıtlıyım. Şaka gibi. Diye hayır, harbiden biyomu bulmuşuz. Şu ana kadar bulana kadar yayındaydım zaten ben. Hemen şöyle Game Mode bire geçeyim.
Evet. Değiştirilmiş orman biyomunu bulduk. Şey, Minecraft'ın en zor bulunan biyomu. Gördüğünüz gibi e, böyle çok yani yosunlar falan var. Bataklıkta yan yanaydı. Cidden bulduk. Şu anda çok mutlu oldum. Ortasını oha. Bu ne? What the fuck? Bir saniye, bir saniye. Şu anda olayın ciddiyetini hiç anlamadım. Dur lan sen de. Aa, aa, aa. Yok artık. Böyle arı kovanları var.